Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere en fazla 2 dakikanızı alacak şipşak bir tarifim var. İsterseniz çay veya kahve saatlerinde tüketebileceğiniz, isterseniz çocuklarınızın beslenmesi için hazırlayabileceğiniz bu çok kolay tarifin hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Siz de lütfen daha fazla tarif için kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle milföy hamurlarımızı çıkaralım. Bu şekilde birazcık yumuşadıktan sonra tamamen yumuşamasını beklemeye hiç gerek yok. Bir tahta üzerine alalım. Bu tarifte sadece 2 adet malzemeye ihtiyacımız olacak. Milföy hamuru ve zeytin ezmesi ya da çikolata. Ben her ikisini de kullandım sizlere fikir vermek amacıyla. Bu şekilde tahtanın üzerine yerleştirdikten sonra uygun bir bıçak yardımıyla ikiye bölelim. Ve şimdi hiçbir işlem uygulamadan milföy hamurlarımızın orta kısmına gelecek şekilde çikolatadan yerleştirelim. Normal kahvaltılık çikolata kullandım ben. Sizler dilediğiniz marka veya elinizin altında hali hazırda ne varsa onu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi orta kısımlarına çikolatadan yerleştirdikten sonra şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde bir dürüm yapar gibi katlayalım. Çok fazla bastırmadan uç kısımlarından sıkıştıralım. Ve diğer hamurlarımıza da aynı işlemi uygulamaya devam edelim. Detayları kaçırmamanız adına dikkatli bir şekilde tekrar çekim yapıyorum bu kısımda da. Gördüğünüz gibi öncelikle ikiye katlıyorum. Elimle yapıştırdıktan sonra diğer katını da çevirip kenarlarından sıkıştırıyorum. Gördüğünüz gibi sadece dakikalarınızı alacak şipşak bir tarif oldu. Tatlı yapmak istemeyen, tuzlu olsun isteyen arkadaşlarım da varsa hemen kolayca elinizin altında varsa zeytin ezmesiyle de yapabileceğiniz farklı bir tarif daha göstereyim hemen. Yine milföyümüzü tahtamızın üzerine alarak ikiye bölelim. Şimdi ise orta kısmına yine çikolata yerine zeytin ezmesi sürelim.
İçinde kullanmış olduğumuz malzemenin erimeyecek, dışarıya taşmayacak bir malzeme olmasına dikkat ederseniz çok güzel sonuçlar elde edersiniz arkadaşlarım. Ben bu anlamda tuzlu yaparken de dediğim gibi erimeyen peynir veya başka bir şey tercih etmedim. Bu anlamda da zeytin ezmesi tercih ettim. Tuzlu olanları da bitirdikten sonra artık fırın kabımızın başına geçebiliriz. Bizler bu güzel lezzeti hazırlarken fırınımızı da 180 derece alt üst fan ayarda ısıtalım arkadaşlar. Ve artık fırın tepsimize bu hazırlamış olduğumuz milföy hamurlarını yerleştirmeye geçebiliriz. Tabanını yağlı kağıtla kaplamış olduğumuz uygun bir fırın kabının içerisine bu şekilde güzel güzel yerleştirelim. Zeytinlileri ayrı bir sıraya, tatlılarımızı, çikolatalılarımızı da ayrı bir sıraya yerleştirdikten sonra fırınımıza gitmeden önce son bir işlem olarak üzerlerine yumurta akı sürelim. Yumurta akını üzerinin daha parlak çıtır çıtır olması ve üzerine serpeceğimiz şekeri tutması için sürüyoruz. Bir fırça yardımıyla tamamına yumurta akını güzelce sürdükten sonra tatlı olanların üzerine toz şeker, tuzlu olanların üzerine susam serpiştirebilirsiniz. Yine fırına gitmeden önce ise üzerine keskin bir bıçak yardımıyla bu şekilde çizikler atarsanız çok fazla kabarmasına da engellemiş olursunuz ve çok da güzel bir görüntü sağlamış olursunuz piştikten sonra. Ve şimdi dediğim gibi susam ve toz şekerle süsledikten sonra artık fırına gönderebiliriz. Ben yine zeytinli olanın üzerine de toz şeker serptim ama fırına göndermeden önce birazcık da susam serpiştirdim. Bu kısmı çekmeyi unutmuşum videoya.
Şöyle tekrar bir üzerinden fırçayla geçtikten sonra fırına gönderelim ve yaklaşık dediğim gibi 180 derecede 20-25 dakika kadar pembeleşinceye kadar kızartalım. İsterseniz atıştırmalık olarak, isterseniz benim gibi kahve yanında tüketebileceğiniz nefis bir tarif oldu. Eğer bu harika tarifimi denerseniz fikir ve görüşlerinizi lütfen yorum kısmından bana iletmeyi unutmayın. Sizlerin fikirleri benim için çok önemli. Çocukluğumuzdan anımsadığımız kat kat tadında nefis bir tarif oldu. İsterseniz üzerine pudra şekeri de serpiştirebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak ve zili açarak tariflerime ilk siz ulaşabilirsiniz. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.